Thing.
Okay, we can go.
Giriş yapsana lan.
Yeah, let's go, let's go short.
E, Oyna bakalım lan. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toygar. Ağzın sıçtımın herif sussa. Abi full tak full klanız biliyorsun değil mi?
Everyone rush short, please. No Socceroony.
Ne güzel işte abi.
I love you.
Allah'ım yarabbim.
Ee, bugün sizlerle C S G O'da bir rekabetçi videosu çekeceğiz.
Ah, one lower tunnel.
Dur lan.
Hardcore mu?
Ne oluyor?
Mustafa çok kötü taklara, taklalara geldik, sıkıştırdılar. Birini aldım abi.
Ben de birini aldım abi, adam shortta.
Abi tecavüz et, tecavüz.
Aşağıda da var.
Öleceğim.
Ee,
Öl, ölsene.
ilk roundu sesleri biraz kısayım oğlum,
Alright, guys. Uh, uh, alright, that's cool. It's cool.
Dude,
Nice try, nice try.
çok bağırıyor.
dude, dude, please.
Yeah.
Please. You're talking so much.
I said nice try after you died. I don't think that's talking too much, but okay.
Orospu çocuğu.
Ya küfretme.
Bana ne ya? Nice try'sa bana ne?
Okay, what do you guys? Do you guys wanna go long?
Abi gel. Ee,
Abi sonra küfretti mi küfretti oluyor, böyle çok konuşulur mu? Ne Allah piçine vermiş buna. Ben küfürbaz değilim.
abi sen de öylesin.
Ben küfürbaz değilim. İnsanlar gerizekalı.
Sen çok konuşuyorsun.
One way.
Sen de çok konuşuyorsun.
Bana ne lan, ne konuşması, ben konuşuyorum, sen benim ne zaman konuştum gördün. Suratına sıçtım şerefsizin.
Ne oluyor lan? Küfretme ulan, küfretme.
Öldüm. Öldüm. Al Allah'ın kırtları size. Al işte A F K'mız var.
Arkadan mı geliyorlar?
Plant for long.
Sıkıntı yok, ben yaşıyorum hala.
Plant, plant, plant for long.
E, short'tan da geliyor Mustafa. Short'ta Mustafa. Köpek gibi öldüm. üç vuruş nasıl otuz üç ya?
Coming from long, one
Kanka short'ta girdi. Geldi short'ta geldi Mustafa.
Cat box.
Arkanda. Sağda şu an. Sağda. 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 Mustafa.
Oğlum sağda sağda diyorsun, sağ mı orası?
Aşağıda.
Nice try.
Aşağıda sağ. Neresi orası Mustafa?
Benim bana göre sol kardeşim. <laughs>
Nasıl sana göre o götün dönük oynuyorsun oyunu. Aptal mısın?
Abi heh. Öf. Çok kötü oynuyoruz şu anda ya. Gördüğünüz gibi Nova dört oldum yani. En son videodan sonra bayağı kastım sizin için.
One more eco.
Toygar'la aramızda bir rütbe kaldı.
Ben hala
O oynayamıyor. Ona bakmayın.
Aynen ben oynayamıyorum.
Sıkıntı o varken ben de oynayamıyorum. O onsuz <laughs> o, onsuz o olmadan altmış yetmiş skor yapıyorum en az.
<laughs> Yürü git pislik herif. Benim suçum mu?
O oldu mu? <laughs> Gördüğünüz gibi böyle oluyor işte. Short'tan ittiriyoruz mu abi?
Sen değerimi bil şerefsiz. Gir gir şorttan. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Bomba vermişim lan.
Abi gelsen neyi bekliyorsun?
Lan salak, arkayı kim koruyacak? Eray mı?
Just behind the, uh, behind trash, behind trash, the deagle.
Helal lan.
Abi adam vuramıyorum.
Mustafa short'a bak.
Kur abi kur.
Short'a bak. M dört A B'sin var, o yüzden short'a bak. Geldi.
Ya kimsenin geldiği yok abi.
Someone short. Heh, gelmedi kanka da.
Abi aldı. Çok güzel aldı abi beni ya. Sıkmasaydın keşke, görmez seni. Nerede lan o?
What? Nerede herif?
Ya bu nasıl bir adam?
Dude? Are you fucking kidding with me? Fucking asshole. Abi herif sattı beni ya.
Where do you guys plant?
Ananın amındanım ben orospu çocuğu.
Görmedi herhalde birader. Abi videodayız ya.
I agree.
Fucking noob.
What did he do wrong?
You sold.
Calm down.
He sold the round, dude.
Türkçe etme bari.
You, you guys didn't tell him where you planted or anything. Just chill, okay?
I'm not a fucking Russian, you fucking... Ay ben sizi doğuran ananın avradını
Are you so mad?
Hayır hayır.
sikeyim.
Vallahi vururum beynine bak.
Abi ben sana bir sesi atacağım, onu koyarsın videoya.
Uh, two B.
Abi bip sesinden video kalmayacak.
Anasının amma orospu çocuğu. Çok sinirlendiriyor beni ya.
Abi niye bu kadar sinir yapıyor? Yapma.
Sık sık amma koydum çocuğu sık.
Sakin.
Sonra niye Türkler sinirli?
Toygar video çekmeyelim mi abi?
Abi çekelim de yani bu kadar sinirlendirmesin mi?
One guy long.
Gece gece ana avrat sövmeyeyim yani. Bana ne, el alem şey yapacak değilim. <laughs> Videodayım diye sinirimi bastıramayacak, bastıramam diye.
I'm looking your left.
Ha, öldük ama.
Kaç kaç.
Ama Allah.
Rotate rotate dön.
Ne rotate? Dur bekle az daha. Öleceksin Mustafa bak.
Here, one coming from long. Coming from long.
Çeneni Mustafa mutlar, mütler misin şu herifleri? Videonun ırzına geçmesinler bir zahmet. Arkandayım Mustafa. Gir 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 gir.
Sorry.
Plant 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 plant. Plant plant plant.
Kuruyorum, sakin ol. Alacağız böyle, bu el bizim, hadi.
Şu herif.
Bak şeye ben bakıyorum. Ee, Windows'a.
Middeyim abi.
Tamam abi. Bir kişi kaldı zaten.
Biz de abi.
Good job, guys.
Helal abi. Hangisini mut mutluyorduk?
<gasps> A W P'm var.
Hangisini mutluyorduk?
Hepsini mutlu o. Proximo adı verilen klanın hepsini.
That's my bad. Sorry for the long death.
Tamam birader.
Hayır dinleme birader. Dinlemiyoruz değil mi bunları?
Sen mutlu yeter.
Oo. A W P'miz var, bir tane daha A W P aldı. Geri zekalı. Beyin yok bu heriflerde, beyin. Bir. İki bir. Bir. Ben niye bunlara mikro info veriyorum ki?
Sen bana vereceksin zaten sadece. Onlar mutlu değil mi oğlum onlar?
Aynen ben. As mutlu. Alışkanlık oğlum işte.
Hayda.
Yürü abi, short'a yürü. Ben midden short, midden short'a yardırıyorum.
Geliyorlar geliyorlar Mustafa gel gel.
Arkalarındayım abi, B'ye giriyorum. Abi giremedim B'ye, Allah'ım <laughs> nasıl bir salaklıktır bu.
Mustafa beni bekle diyecektim de abi ondan.
Hayır sen oradan hani yapacak bir şey yok.
Beni bu apt.
Öldük. Adam vardı bir tane midde. Yürü abi yürü.
Üm.
Dört canı kaldı. <laughs> Üfle <laughs> rüzgar esse ölecek adam. Aa vuramadı, arkadaymış. Bir tane daha var abi o pitte. Orada abi, çıkma fazla, gösterme. Daha çok az sağdaki aşağıdaymış abi.
A.
Hadi be, headshot attı.
Öm. Ben ömrü hayatımda böyle bir ateş görmedim.
Bak şimdi. Aldım A W P'yi, takım kurtarıyorum bak, iyi izle. iki B var abi. Bir tanesi mid olabilir. iki B var ama. Gel yürü aya yürü. Neredesin abi sen? Orada niye pusuyorsun oğlum?
Şeydeyim abi bak, köşedeyim. Yok yok. Şu aptallar ölsün öyle gideceğim ben. Bak sağ an.
What? Ne oldu lan?
Görüyor abi o kötü smoke o.
Abi senin atacağın smoke'un. Sen neredesin abi? Ha?
Benim smoke'um kardaydı da neyse yani. Hayır.
Abi solda yok galiba.
Abi sıkıştık.
B'de bir... O adamlar üç kişi. Hadi bakalım kolay gelsin.
Aha burada.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Aman.
Neredeymiş? Arkadaymış.
Al işte. Arkada herif satış. Bombacıyız oğlum. Green satıyor. Sat, ben de oyunu satasım var şu an ha. Bak şu an oyunu harbi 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 satasım var. Çok sinirliyim.
Abi senin artık şey olman lazım.
Aptal ya.
Keleş iki olman lazım. Satma oyunu.
Abi bak şu, bunun bunlar gibi insanlar yüzünden. Aa, bıçaklan bıçaklan.
O adamda bayağı sağlam bıçak var galiba. Neydi o? Yok.
Yok oğlum, normal bıçak o.
Değil mi normal?
Normal bıçak o.
Ne alayım ya? P doksan mı alsam?
Abi hayır bak. Bombayım. Bombayım. Tek başıma middeyim, geçemiyorum, adam var. Ulan destek atmıyor herif, kaçtı tek başına sanki bomba o. Geri zekalı, beyin yok, beyin beyin. Tak, gelen takıma bak biraz.
Bana P doksan atabilir misin abi?
Atarım tabii ki de al. Sen, sen bu musun? <laughs> Hadi ben de P doksan alayım. Hadi Mustafa round alalım.
Gel abi gel. Bu round bizim.
<laughs> Mustafa hadi round alalım. Al bomba da bizde. Oo.
Long'tan gitme abi. Short'tan mı gitsek? Short'a da güvenemiyorum şimdi.
A W P var mı de çok dikkat. Abi sekti.
B'ye dönelim, B'ye. Dön B'ye tünelden abi.
Midde, midde herif. Shift shift shift'le git, shift'le.
Döneyim mi?
Çekil, ben bir fake atayım. Aldım birader.
Giriyoruz abi. bir iki.
Tamam, arkadan geliyorlar. Anam sikip kaç.
Arkadan mı geliyorlar?
Aa, oo. Ee, geçmiş olsun. Ömrü hayatımın tecavüzü.
Abi kaç kişi var be? Önümü göremedim.
Sana bir şey diyeyim mi? Bizim takımdaki herifler oynamıyor. Bir kişi bile vurmadılar. Bir kişi vuran tek kişi benim. Galiba. Galiba benim.
Heh.
Ben mi vurdum birine?
Ben bir kişi ateş bile demedim ki. <laughs>
Ben öldürdüm birini. Galiba. Evet ben öldürdüm lan, tünelde öldürdüm ya.
Tamam lan, kim öldürse öldürdü işte.
Sonra ana avrat söveceğim.
Nereden gidiyoruz abi?
Sonra Toygar suçlu. Bilmiyorum abi. Ne kadarın var? Senin niye canın o kadar az? Ha değilmiş.
Yüz lan canım işte. Nasıl az olabilir?
Kırmızı gözüktü bende. Kırmızı gözüktü bende. Galiba kör oluyor.
Sende sıkıntı var demek ki. Ya başlayacağım bombanıza ya. Sinir oluyorum böyle bomba geldi mi? Çıkma abi, gösterme.
Yok lan, fake atıyorum. A P var site'da.
Çıkma, yer bizi. Short'a mı dönüyorsun?
One City.
Abi çıkma çıkma çıkma. Yukarıda da var. Nereden geleceğiz aman tanrım. Gir longa gir. Longa gir.
Allah'ım yarabbim. Onun nasıl güzel. Of. Hepsi öldü gene ha. Tabii önden git, silahım yok. Temiz abi. Smoke'um da yok. Geçmiş olsun bize. Tabii çık.
Abi çık, dikkat et, üç kişi var arkada. Bütün hepsi orada.
İki kişilermiş.
Abi öyle zıplanır mı ya?
Ne alayım ne? Eko mu yapsak?
L'ye gidelim diyor herif. Bak bak beyine bak beyine.
Sen mütlemedin mi oğlum adamları?
Hayır hayır yazdıklarını okuyorum.
Ne yazdılar lan?
L'ye gidelim diyorlar işte, beyin bu. Ne istiyorsun?
Bilmiyorum, gel gidelim.
Ben niye silah almadım abi?
Ben de almadım. <laughs> Yürü hadi yürü.
Ben aldım birader, can, can sıkıntı.
Bunlar zaten ölce öl öleceği için bunlar.
<laughs> Öldü bile.
Sen onunkini al abi, ben bunun A W P'sini alıyorum.
Benim silahım var.
Var mı, ben onunkini alayım. Ne var onda?
Geliyorlar. A W P. Al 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 al. Geri çekil. Geldiler. Daha geldiler. Ha geldi Sinan.
Abi arkada ya. T-base'deymiş adam.
Öldüm Mustafa, bak iyi izle. Allahu Ekber.
<laughs>
Sana A W P'yi atacağım diye amına P doksan'ımı kaybettim.
Lan P doksanı
Tam videonun ismi trollüyoruz.
ne yapalım, bizimkileri bıçaklayalım mı gene?
Abi bu herifler ne konuşuyor ya? Açtım bir ara sesini duyayım herifin diye. Ne konuşuyorlar Mustafa biliyor musun? Ihlıyor, uhluyor birbirlerine. Psikopat kırklar.
İşte I Q'su seksenden aşağısı olan insanlar sıkıntılı ya. Ne yapıyor bu? Ses yok oğlum, çık işte. En fazla ölür.
Aptal işte ya, bak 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 bak. Sağına gidiyor. Tabii bu herif ses kasmadı. Use your fucking headphones dude. What the fuck. Dur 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 şu Yusuf'la kavga edeyim.
Yusuf kim lan?
Nice. Yosef. Yosef ismi. Fuck's sake.
Aa, öleceğiz. Hepimizi belleyecekler. Ona öyle crazy yazan. Şu anda mükemmel oyun oynuyoruz.
Oh sorry, I muted all fucking Proximo clan.
Kim bunlar?
Uh, I'm I need to unmute this guys. Wait.
Bir kişinin kanını akıttım abi. Ben B'ye gidiyorum. B'den geliyor her zaman biri.
Aldı amanım. Al orospu.
Küfretmeyelim.
Etmedim. Orus dedim. Eyvahlar olsun.
Ne oldu? Ya öl be birader, öl ya. Baş sokacağım şimdi senin yapacağın.
Adama bir de bir defa vurmuşum. Kaç vurmuşum? seksen vurmuşum adama. O mu lan?
Birader yemin ediyorum bak bu sevgili muhabbeti kadar canımı sıkan bir şey yok. Ya ar- oyundayım arıyor ya. Yemin ediyorum oyundayım arıyor ya. Bak herkesi alırdım ya. Üf, vallahi çok kötü kaybediyoruz.
dokuz bir oğlum.
Kans. dokuz bir ya. Alırdım ki birader. Yemin ediyorum ki alırdım.
Lan nereye alıyorsun? Hep alıyorsun zaten. Hadi gidelim.
Mustafa, <laughs> Mustafa cihad yapacağız Mustafa gel buraya.
Hadi gel gel.
<laughs> Mustafa bıçak takıyoruz.
Kardeşim bıçak takmak mavi mi?
Maviye, maviye, maviye. Mavi. Takıyorum abi. Takıyorum gel. A W P'si var zaten.
Peşle. Peşle abi peşle.
<laughs> Gel buraya amına ko- <laughs> Ya buraya. Allah siktir. Tak.
Ölmüyor birader bu. <laughs> Niye ölmüyor?
Bırak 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 tarama tarama. <laughs> Öldün.
Niye ölmüyor oğlum bu adam? Bakayım kaç canı varmış. on yedi canı kalmış abi.
<laughs> Ne güzel taktık ama bıçağı şerefsize.
Ama kazanacağız galiba.
Oha herif yemin ediyorum on iki canla <laughs> herkes aldı ha.
on yedi on yedi.
on yedi can mı, helal olsun.
Ha.
Ben ölmedim ya daha.
Seni öldürecek bak sonra görürsün.
Öldürsün. Öldürmezse onun...
Sana <laughs> vuracak kaç.
Sıkma oç. Abi oha. Oha. Abi bir şey diyeceğim, benim canım o kadar az mıydı? Mustafa.
Sıkmıştır bir yer.
Yüzde yüzde yüz değil miydi benim canım?
Sıkmıştır bir yer. Yüzdü. Bir bıçak daha çakayım ben direkt.
E abi altmış sekiz değil. Dur dur bekle sonra <laughs> çakarız.
<laughs> Bıçak atınca oyundan atılmıyor musun?
Ha, bekle biraz. Bekle vakit bekle. Bekle. Daha bekle bekle.
Abi kaç oradan, manyak mısın? Oradan vururlar direkt.
Shift, shift yürü, shift yürü, shiftle. Tam bir e, teröristiz tamam mı? Elimizde bıçağımız var. <laughs> O da bana bıçak sokacak. <laughs> Mustafa beni peşliyor. Mustafa sana emanet takacak. Geldi. Takma takma bak.
Gel abi ka kaçalım.
Amacı ne biliyor musun? Bizi banlattırıp maçtan attırmak. Ama onun istediğini yaptırma. Mutlu olmasın. <laughs> Sıkma sıkma sen karşılık verme. Monogodum sülü. <laughs>
Gel gel gel.
Monok.
Gel buraya. <laughs> Zıpla lanet olası. <laughs>
<laughs> Yemin ediyorum pisliğin tekiyiz ya.
Sonra gaming sistemi niye gelişmiyor bizim gibi insanlar yüzünden.
Bomba ben de gidebiliriz.
Te, te, base'de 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 herif var. Aa, timeout yedi, gel alabiliriz.
Nerede oğlum?
Ölmedi lan. Yardım et Mustafa. Mustafa yardım et. Oh. Oh, on vuruş yetmiş bir.
Aa hadi be.
Şu an nasıl sövüyor herif bize biliyor musun? Bir sesini açtım, ana avrat sövüyor.
<laughs>
Rus gidiyor bilet. Abi bilet bıçak.
Aa, istiyor mu bıçak ha? Zıpla lanet olası.
<laughs> Zıpla lan zıpla.
<laughs>
Dur ben bu el Mustafa para harcama para.
İstiyor.
Diğer el oto alalım ikimiz de. Gel gel. Trollün babası birader.
Ha?
Troll.
Vurayım mı bıçağı lanet olası? Zıplayayım mı? Bak böyle.
Dur dur blokla blokla ölsün blokla. Blokla. Blokla ölsün blokla. <laughs> Bak gidemiyor salak kardeşim. Çok.
<laughs>
Beleş. Kaç Mustafa kaç.
Ben öldüm oğlum, nereye kaçayım?
Dur şu bombayı da bug'a atayım mı? Onun nereye gitti lan? Lan dur bir bombayı görünür bir yere atayım. Birader. E... Ah! Nasıl lan? Mustafa izledin mi?
İzlemedim abi, dur.
Herifin nasıl öl öldüremediğimi gördün mü? Oto çek.
Para biriktir abi.
<laughs> Oto çek.
Ben çekemiyorum. Ben çekemiyorum. Ben o maviyle uğraşacağım.
Ben çektim.
Ver maviyle uğraşacak çok hoşuma gitti. Nerede o? Bir tane bıçak atayım, canı aşağı düşsün bari.
<laughs> Arkamda. Emanet takacak bak bana. Bak aman oğlum.
Ha? Ha?
Bak Mustafa burada burada.
Gel.
Takma daha dur takma dur.
<laughs> Gel buraya lanet olası bana.
Aa, vuramadım lan herif.
Ben buradan vurayım mı?
Bana vurma bana vurma. <laughs> Gel gel maviye gidiyoruz, mavi mavi.
<laughs>
Nerede o kaşar?
Önden git oğlum, ben de bomba ve bir de tekleyeyim ben.
Mahalle kaşarı.
Geldi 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 geldi.
Aldım aldım. Aa, git A W P var al.
Ben silahını aldım.
Otom var, sal beni önden. Geliyorlar. Mustafa şu şeyden geliyor.
Arkadan mı?
Arkadan geliyor. Aynen sen arkaya bak. Ah! Aman bütün takımda A W P var lan. Solunda Mustafa. Of! Mustafa Pro Plays.
Hadi onunla vuramadım be. <laughs> Çok güzel vuruyordum abi.
Mustafa şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? B'ye basıyorsun.
Şimdi auto mu?
B üç. Hay Aa, otoluk paramız var lan, çek. Çek çek. Çek Mustafa çek. <laughs> Emanet takıyoruz maviye birader. Emanet takıyoruz.
Tamam, nerede o mavi?
Tamam mı? Burada burada.
Tamam abi.
<laughs> Oskar A W P çekti o da. Gel gel. Pisliğin pisliğini yapacağız. Gel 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 gel. Yakala yakala yakala. Yakala Mustafa yakala.
<laughs>
Kaçmasın. Sık topuklarına sık. Kaçma lan amına. Aman okudum.
Ha, vurayım mı lan? Vurayım mı lan?
<laughs>
Düşecek lan önümde.
Tak emaneti Mustafa, tak emaneti. Tak emaneti birader.
Bir dakika dur abi.
Yuh ulan be. Böyle böyle klanların kazanmaması lazım. İyi ki trolledik birader. Adam bana atar gider ya. Hayırdır lan sen şş. Ah.
Adam arkadaymış, arkadaymış, arkadaymış. Sen yaşıyor muydun? Ben öldün sandım. Abi on üçe bir nedir ya? He lan.
Allah'ım comeback İsrail.
Bir kişi kaldı.
Nerede ki o herif?
Bilmiyorum ki. Sadece o iki yerde mi var? Başka yerde adam yok mu? Dikkatli ol abi. Helal lan.
Oho.
Şimdi ne yapıyoruz? Ben videonun başlığını buldum birader.
Ee, Proximiti klanı trollüyoruz.
C S G O'da nasıl trollcü olunur?
<laughs> Nasıl noob olunur? Mustafa bana bak. Şş, bana bak. Şş, sakin ol. Bak bak bak. Nerede o Allahsız burada?
<laughs> Yere basmadan.
Şş, bile çaycıda gibiyiz bak, oturuşa bak. Çay içmişiz, bekliyoruz birader.
Çakıyoruz mu bıçağı birader? Vur bir tane.
Amına.
Hadi ben de vurayım. Attı beni. <laughs> otuz dakika.
Niye niye şey attın, sağ klik attın? Sol atacaktın.
Ne bileyim. Ölmez sandım oğlum ben. Abi ya zaten bitecek, otuz dakika sonra biter. <laughs>
Allah kahretsin Mustafa ya.
Sen devam et abi. Ya gençler işte böyle trollcü olunur. Hadi videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Toygar. Kapanış. Yok. Hadi hepinize iyi günler.